Selamlar dostlar. Ekspres bir video ile yarışın hemen ardından karşınızdayım. Gündüzden Superbike, Formula 3, Formula 2, Formula 1, IndyCar, NASCAR derken yarışlarla dolu. Kafamın içinin çeşit çeşit motor sesleriyle gürlediği bir hafta sonu oldu. Ama tabii ki beni ve beni takip edenleri en çok ilgilendiren nokta Formula 1. Yarışı Verstappen kazandı. Fernando Alonso podyuma döndü, Leclerc'in motoru iflas etti. Bunları zaten hep beraber izledik, biliyoruz. Ama ben işin biraz daha arka bahçesine dolaşıp oradan yorumlar yapmak istiyorum. Herhangi bir sporda daha ilk yarıştan şampiyon ilan etmek hiç doğru değil aslında. Geçen yıl Ferrari'de Leclerc ve Sainz bugün Red Bull kampının yaşadıklarının aynısını yaşamışlardı. Ama sonrasını zaten biliyorsunuz. Tüm bunlara rağmen Red Bull gerçekten çok güçlü görünüyor. Yarışın sonunda bir pit mesafesi kadar fark açacak kadar güçlü. Ferrari örneğini verdik ama bu yılın geçen yıldan bir farkı var. Yeni bir çağın başlangıcı değil, devamı. Red Bull zaten elinde olan en iyi ünvanını korumaya çalışıyor. Ardından gelen takımların ise ana amacı lideri yakalamak. Özellikle önümüzdeki birkaç yarış haftasından sonra bazı ciddi değişimler olabilir. İlk yarışların ardına gelen küçük güncellemeler araçların asıl potansiyellerini ortaya koymasına büyük katkı sağlıyor. Ama genel perspektife baktığımızda maalesef heyecanlı ve çekişmeli bir sezon olacağını düşünmüyorum. Aston Martin ikilisi ve arka takımlardan puan alacak sürpriz isimler sezona renk katan anlar olacaktır. Büyük takımlar Red Bull'un daha az rüzgar tüneli kullanacağını zaten biliyorlar. Bunun üzerine geçen sene gelen ceza da var. Ama bu durum Red Bull'a sezon içinde büyük bir zarar vermez gibi, çünkü araç gerçekten stabil görünüyor. Red Bull kampında asıl sıkıntı 2024 sezonu için aslında. Çünkü 2024 aracının çok büyük bir kısmı zaten 2023 senesinin içinde tasarlanacak. Diğer takımlar da bunun elbette farkında. Eğer ki şampiyonluk yoluna gitmek istiyorlarsa Ferrari ve Mercedes gibi takımlardan gelecek seneye odaklanmak tabirlerini yaz arası gelmeden duymaya başlarız. Biraz daha vizyon sahibi olurlarsa Alpine de bu ikiliye katılabilir. McLaren zaten bugünün ardından çok büyük bir bilmece. Piastri bir elektrik sorunuyla beraber bugün yarış dışı kaldı. Norris benzer bir teknik sorundan 5-6 kez pit yapmak zorunda kaldı. Henüz 2 sezon önce yarış kazanmış bu takım belki de hafta sonunun en büyük kaybedeni oldu. Bir diğer yandan Formula 1 yeni hikayesini Aston Martin ve Alonso üzerinden yazmaya başlayacak gibi. Aston Martin havalı bir İngiliz markası. Fernando Alonso ise 41 yaşında ama griddeki birçok genç pilottan çok daha hırslı ve enerjik görünüyor. Son şampiyonluğunu 17 yıl önce yaşamış eski bir çifte şampiyonun yeniden rekabetçi bir araçla buluşması gerçekten sağlam ve pazarlanabilir bir hikaye. Formula 1'in bu aralar en çok dikkat ettiği şeylerden biri de zaten pazarlanabilirlik oluyor. Yıllar boyunca Lewis vardı. Hype'ı gittikten sonra Max geldi, genç şampiyon yarış makinesi. Geçen sezonsa Leclerc'le çocukluktan gelen mücadelesi üzerine bir hikaye yazıldı. İki kez ard arda şampiyon olduktan sonra domine ettiği yarışlar insanlar için artık sıradan olmaya başladı. Tıpkı birkaç yıl önce Hamilton'la beraber yaşadığımız gibi. Yaşlı kurt Alonso'nun yarış kazanmak için mücadeleye girmesi yeni favori beklentimiz olabilir. Tıpkı Hamilton'ın yeniden kazanmasının beklentisi gibi.
Tam bu noktada Aston Martin ve Mercedes'i bir kıyaslamanın içine sokabiliriz. Örneklerin arasına Red Bull ve Ferrari'yi de katalım. Geçen senenin başında 3 farklı aerodinamik tasarım dili vardı. Mercedes, Ferrari ve Red Bull. Bu 3 farklı aerodinamik tasarımdan en çok çalışan, en çok galibiyet alan ve şampiyonluğu getiren Red Bull tasarımı oldu. Ferrari bu yıl kendi tasarım dilini yumuşattı. Mercedes ise sanki daha agresif bir yapılanma içine girdi. Mercedes sanki kendi ekolünü yaratmak, kendi tasarım dilini oluşturmak istiyor. Bunu zaten geçen yılın başından beri hepimiz biliyoruz. Ama her zaman B planlarının olduğunu dile getirmekten de kaçınmadılar. Bu da ana plana tam olarak güvenilmediğinin en büyük göstergesi. Red Bull'un bu kazanan aerodinamik tasarımını yine Red Bull'un B takımı Alpha Tauri bile doğrudan kopyalamadı. Bu noktada bütçe çok önemli. Çalışan bir konseptin üzerine gidip verimlilik alan takımsa Aston Martin oldu. Bu noktadaysa Dan Fallowars'un etkisi ve yine bütçe etkisi çok önemli. Ben sıralama turlarını izlerken bu başarı acaba Fernando Alonso etkisi mi diye kendi kendime düşündüm. Çünkü bu adam geçmişte de yaptı bunları. Oturduğu araçların her beygirini sonuna kadar kullandı. Ama bugün elinden sakatlanan Stroll'ün de çok iyi bir yarış çıkarması aracın şu an için gerçekten iyi olduğunu gösterdi bizlere. Videonun başında da söylediğim gibi gelecek birkaç yarışta birçok şey değişebilir. Geçen yılın Haas ve Alfa Romeo'su bu noktada çok iyi bir örnek. Ferrari ile Leclerc yolda kaldı. Tifosi şu an gerçekten sinir küpü. Damarlarına basmak istemiyorum. Ferrari öngörülemez bir takım bence. Yaşayıp görülecek bir takım. Burası Formula 1. Neyin ne olacağı asla belli olmaz. Bir fikir gelir akla, araç yarım saniye kazanır. Bir yönetmelik değişir, araç yarım saniye kaybeder. Bu sezon için en büyük umudum ve düşüncem bence her pilotun puan kazanmak için bir şansı olacak. Sezon sonunda zaten bütün takımların puan toplayacağına eminim. En kötü araç ilan edilen Williams bile puan peşinde koştu bugün. Çaylakların neredeyse tamamı harika ve temiz bir yarış çıkardı. Tam aksine Magnussen, Hülkenberg, Ocon gibi görece tecrübeli isimlerse yokları oynadı. Hafta sonu boyunca büyük kazalar, hatalar, çarpışmalar görmedik. Ama 2 hafta sonra yarış Suudi Arabistan'da Cidde'de. Bakalım o güne kadar neler değişecek, hangi sorunlar çözülecek?